Ya ne yolu ya, dur ya.
Düşünüyoruz ya. Dur gene bir şey.
Yani şimdi dinleyen de üzülecek biliyor musunuz? Ya sorsana, geçen ay neredeydi bu?
Neredeydi abi?
Anlat hadi. Şimdi yani dinleyen de sanacak ki bunu böyle. Ben hayatımda Volkan kadar serüvenci, hayatı onun kadar dolu dolu yaşayan başka birini tanımam.
Ya
Sen neredeydin?
yaklaşık on iki günde on bin kilometre yaptım. Road seksen altı, e, Washington D C'den Road altmış altıyı yaptım.
altmış altı var ya.
E, otobüs büyüklüğünde bir karavanla on iki bin, on, gün, on iki günde on bin kilometre yaptım.
Sırf o yola gitmek için. E niye? Zorun ne?
E niye abi? Zorun ne gerçekten de ya hani?
He?
Evet, biraz deli oldu.
Uçakla, niye uçakla gitmiyorsun?
Böyle mi?
Ya biraz macera olsun dedim ama pişman oldum, bir daha yapmam.
Ama belli. Bak şu anki ruh halinden belli yani.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Pişman olduğun yani.
Bana bak, beni arıyor, beni arıyor. Ulan Sunay abi küt küt bitmiyor. <laughs>
E, bitmez mi abi on bin?
dört bin kilometre.
Yaklaşık
Ya abi sen buna laf söylüyorsun. Sen dünyayı gezdin be abicim. Bir tane oyuncağın peşinden Meksika'ya.